Beyin tümörlerinde tedavide farklı yöntemler kullanıyoruz. Her tümörün tipine göre, bulunduğu yere göre, büyüklüğüne göre, hastada meydana getirdiği nörolojik sıkıntıya göre, belirtilere göre bizim kullandığımız teknikler değişebiliyor. Ama kabaca söyleyecek olursak beyin tümörlerinde cerrahi girişimler, radyasyonun kullanımı ya da çeşitli ilaçların kullanımı gündeme gelebiliyor. Bazı beynin kendi içinden çıkan, kendi hücrelerinden kaynaklanan tümörlerde yani neredeyse cerrahi olmazsa olmazımız bizim. Onlarda mutlaka bir cerrahi işlem yapmak lazım. Ama onun dışında eğer çok büyük boyutlara ulaşmadıysa, beyin zarlarından kaynaklanan tümörlerde, beyninden çıkıp vücuda doğru giden kraniyal sinir dediğimiz sinirlerden çıkan tümörlerde, o zaman ameliyata hemen girişmeden radyo cerrahi dediğimiz lokal radyasyon verilerek tedaviler yapmak mümkün. Bazı hipofiz tümörlerinde tedaviye ilaçlarla başlamak gerekli olabiliyor. O yüzden tümörün cinsine göre, büyüklüğüne, yerine göre farklı silahlarımızı kullanabiliyoruz. Eğer bir beyin tümörü büyük boyutlara ulaştıysa ve bu büyük boyutlar sebebiyle etraf dokulara baskı yaratıyor ve buna bağlı nörolojik sıkıntılar ortaya getiriyorsa bu hastaların çok büyük bir kısmında cerrahi uygulamak zorundayız ki o kitleyi mümkün olduğu kadar oradan uzaklaştıralım. Bazen tümörün hepsini çıkartmak mümkün olur. Bazen hiç olmazsa büyük bir kısmını çıkartmak mümkün olur ama etrafa yapışık, damarlara, önemli yapılara yapışık kısımlarını bırakmak durumunda kalabilirsiniz. Ama özellikle büyük kitlelerde cerrahi yapmak gerekmektedir. Ama bazı tümörler vardır. Çok miniktir tümör aslında ama o tümörlerde de doğrudan cerrahi uygulamak lazımdır. Çünkü mesela görme sinirinin hemen yanında olan, görme sinirine baskı yapan ama minik bir tümör derhal ameliyat edip çıkartmanız lazım. Çünkü görme sinirini kurtarmanız lazım bu baskıdan. Aksi takdirde görmesinde hastanın bir kayıp ortaya çıkabilir. O yüzden genellikle büyük tümörlerde cerrahi ön plandadır ama bazı tümörlerde tümörün boyutundan bağımsız olarak da cerrahi uygulamak şarttır. Özellikle son on yirmi yılda diyebilirim buna, beyin tümörü cerrahisinde tabii çok büyük atılımlar var. Beyin tümörü cerrahisinde bizim amacımız tümörü mümkün olduğu kadar hepsini çıkartalım. Ama bu arada hastaya da ek bir yan etki yaratmayalım.
O yüzden de bunu sağlamak için cerrahi hazırlık aşamasında çeşitli teknikler kullanarak ameliyatta mesela navigasyon yöntemini kullanıyoruz. Yani bize bilgisayar programları beynin neresinde olduğumuzu, tümöre ulaşmak için en yakın yolun ve en güvenli yolun neresi olduğunu göstermekte yardımcı olmaktadır. Bazı hallerde M R teknolojisindeki ilerlemeyi kullanarak beyindeki önemli yolların haritasını çıkartırız. Mesela öyle bir tümör vardır ki vücudumuzun sol tarafını idare ettiren liflerin geçtiği bölgededir tümör. O zaman biz o, tam o liflerle tümör arasındaki ilişki nedir? Lifler itilmiş mi? Yoksa tümörün içinden mi geçiyor? Onları anlamaya çalışırız. Bize M R teknolojisi bu konuda çok büyük yardımda bulunur. Bazı hallerde beyinde önemli bölgelerde ki tümörlerde yine aynı şekilde o bölgeyi elektrik uyarısı ile uyararak çeşitli kayıtlar elde ederiz. Bunlara nöromonitörizasyon teknikleri adı veriliyor. Onlarla da herhangi bir hastada ek bir sıkıntı yaratmadan hastayı o tümörden kurtarmaya çalışırız. O yüzden günümüzdeki teknik ilerlemeler sayesinde eskiden çok sıkıntı yaratabilecek bazı cerrahiler artık güvenle uygulanabilir hale gelmiştir. Tabii bütün bunlar da hastalara problemsiz, nörolojik problemsiz uzun bir sağ kalım sağlamakta bize yardımcı olmakta. Beyin tümörü ameliyatlarında genellikle ameliyattan önce anestezi bölümü hastayı görür. Eğer gerekli görürse çeşitli başka dallardan dahiliye, kardiyoloji, endokrinoloji gibi yardım ister. Onların hastayı görmesini ister. Hasta ameliyata hazır olduktan sonra ameliyatı yapılır. Ameliyatı yapıldıktan sonraki akşam genellikle yoğun bakımda kalır. Yoğun bakımda kalma sebebi ilk o saatlerde herhangi bir sıkıntı ortaya çıkacak olursa hiç olmazsa hastanın başında sürekli olarak doktor var, hemşire var, gözden bir şey kaçmasın, derhal yapılması gerekenler yapılabilsin diyedir. Hastaların çoğunda bir gece yoğun bakımda kalır hasta, ertesi gün normal odasına geçer. Normal odasında da duruma göre, tümörünün özelliğine göre, ameliyatın özelliğine göre iki günle beş gün, altı gün arasında bir süre hastanede kaldıktan sonra evine taburcu olur. Genellikle ameliyattan sonra bir, bir ay civarında, işte üç dört ay civarında bir nekaat dönemi olsun isteriz. Yani biraz şöyle kendine dikkat et, hemen işe başlama, dinlen, onu isteriz hastadan. Ama genellikle üç dört hafta sonra işte normal eski hayatına dönmeye başlayabilir.